Peki sen, sen iyi bir insan mıydın? Evet, iyi insandım. Çok iyi bir Hristiyandım ben. Amaç Hristiyanlıkta tutmak, kandırmak.
Evet, öyle bir kandırmaca yapmak.
E bunu bana söylerse ben Hristiyan olurum.
Yani.
Eğer inanıyorsam tabii bu şeylere.
Evet. Yani evet, bu kandırmacaya.
Aynı zamanda buradaki resim dostlar hologram. Aşağıdaki medyumun kafasından çıkan o çarşaf gibi şey, medyumun kafasından çıkan çarşaf gibi şeyin içindeki yukarıdaki kadın, hile falan değil. Ee, bir hologram.
İşte altınları altınları saklanan babaanne gibi veya nine gibi.
Evet. Evet. Veya komşu kızı ölmüştü.
O gelmiş gibi.
Aa, onu çağırayım gelsin, ben onu çok severdim falan.
Gibi.
Bak çok sever, sev şimdi artık.
<laughs> Eyvah eyvah.
<laughs> Her şey senin. İşte dostlar, bunlar tabii korkunç, korkutucu şeyler. Onun için Sir Conan Doyle'un, yani o Sherlock Holmes'un yazarının size gösterdiği periler de doğru.
Hı hı.
Ama şu kadının, şu kadın diye görünen şey belki de erkek, hiçbir şey bilmiyoruz. Belki de erkek.
Evet ama o verdiği bir
Ama benim beynimdeki korelasyon bilgilerini oraya alıp koymak, koymak suretiyle ortaya çıkmış.
hı hı, bir şekil.
Bendeki hafızamda ne var benim mesela? Senin yüzünü ben unutacak halim yok.
Hı hı.
Gideceğim gene aklımda.
Evet. Onu çıkartabiliyor.
Onu tabii tabii çıkartıyor ve koyuyor oraya. Cinin şekli gene bu değil. Bunlar değil. Bunlar bizi kandırmak için.
Evet.
Böyle güzel, egzotik falan olmaları, cennette biz çok rahatız. Ben Yahudi kadınıyım, bu, onların meşhur lafları.
Evet.
Ben Yahudi kadınıyım, mükemmel bir yerde yaşıyorum. Hepiniz Yahudi olarak ölün. Şeytan tuzakları.
E işte. Evet.
Bakın unutmayın. Bu resmi veren, şöyle anlatalım.
Hı hı.
Şuradaki kişi, burada biri olsun. Dedi ki bana dedi, dedemin resmini getir. Ben medyumum. Sen de onun resmi getirecek kişisin.
Evet.
Yani beni uyutan kişi, kişisin ya da neyse anlattığım şey, korelasyon dahilinde bu şekli yaratabiliyorlar.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Bunun adı hologram. Bir hologram nasıl böyle görünür oluyor şaşacaksınız ama buna da kıvamlı resim deniyor.
Evet.
Mesela birkaç yüzyıl sonra bir hologram resmimiz çekilecek bizim. Sonra da bunun içi kıvamlı bir e, tül gibi maddeyle şey edecek, e, doldurulacak.
Hı hı.
Doldurulduğu zaman bu şekil çıkacak ortaya.
Evet.
Gelecekte resimlerimiz böyle olacak.
E, çok çok ilginç.
Hı?
Teknoloji de kullanılacak.
Tabii tabii kullan, gene kullanılır. Hep cinler mi yapar bu işi? Biz de yaparız.
Evet.
Ee, bu böyle e, şeyler geldi, e, resimler geldi. Bu arada e,
Daha var mı resim? Daha güzel resimler de olabilir.
e, bir bir tane de bir şatoda çekilmiş bir e, resim var. E, şatoda dolaşan e, bir resim var.
Hortlak dümeni.
Ge- E, hortlak duma, dümen.
Bakın hiçbir ölü geri gelmez dostlar.
Evet.
Hiçbir ölü geri gelmez. Aa, bu ifrit.
İfrit.
Bu başka bir çeşit bu.
Evet.
Bu, bu ifrit ve doğru resim. Bu da doğru resim. Bunlara poltergeist, e, poltergeist haunting deniyor. Yani hmm, tekinsiz evler.
Evet.
Havada uçuşan eşyalar falan filan.
Uğursuz evler.
Evet, uğursuz evler, tekinsiz evler. Ee, poltergeist, geist ghost demek.
Hı hı.
Haunting, ifritin tam karşılığı orada.
Evet.
Hayalet kılığındaki ifrit anlamına geliyor.
Hı hı. Yani o hayalet mayalet diye bildiğimiz a, evet.
Ama resim canlı. Ben bu resimlerin doğru olduğunu, bunlar piksel denen bir şeyler var, noktalama sistemi var.
Hı hı. Hı hı.
E, can dostlar, birçoğunuz bilirsiniz, bu pikseller e, eskiden öyle pek şey değildi, birbirine yakın değildi, uzaktı. Nokta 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 uzaktı. Eğer biz bunları tutup da normal bir şekilde kesip biçip monte edersek, bilmem e, şeye verirsek, bilgisayar oyunlarındaki e, Photoshop'larla falan bunlarla oynarsak hemen hilemiz meydana çıkar.
Çıkıyor meydana.
Hem de Photoshop çıkartıyor.
Evet.
Resim fake diyor.
Evet. Ama
Sen diyor resim oynuyorsun, farkında mısın diyoruz. Biz de evet diyoruz.
evet ama bu resimler incelendikten sonra uzmanları tarafından bir e, fake olayının olmadığı ortaya çıkan resimlerden biri.
İnceledikten sonra evet ortaya çıkıyor. İşte bunlar neden çok siyah beyaz biliyor musun? Bir, eskiden çekildiği için. İki, başka bir oyun karışmasın diye siyah beyaz pikselleri deniyoruz.
Hı hı. Evet.
Hile olmasın diye. Mesela e, Barbarella, o otopsisi yapılan e, uzaylılara benzetilen kadın, e, şey cenaze diyeyim.
Hı hı. Hı hı. E, Barbarella.
Evet, o mesela onun resimleri renkli de var ama renksiz olanı istiyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani F B I falan diyor ki bunun renksizini verin bize.
He, ona göre e, ona göre
Pikselleri bilin diye. O yüzden size verdiğimiz resimler gördüğünüz gibi şey oluyor. Siyah beyaz oluyor. Doğal yani. Belki renklisi de vardır bunların, bilmiyorum ama <clears throat> bir iki tane daha örnek varsa, çünkü şey birazdan
evet. Bunun e, hatta şeyi de varmış, e, videosu da varmış. E, yani bir sonraki bölümde belki videosunu da evet videodan direkt e, e, izleyebiliriz.
aa video daha da güzel olur. Hı hı. Bakın video daha inandırıcı.
Hı hı. Evet, e, videosunu e, diğer bölüme geçtiğimiz zaman kaptanım, çünkü e, süremizde e, iki, ikinci bölümde e, ikinci bölümün süresi de bitti gibi.
Onu veririz. Bitti gibi. Evet, şimdi demek ki buradan ektoplazmadan Devam edeceğiz. Bu arada anlattıklarım içinde bu şu ana kadar anlaşılmadık, ben burayı kaçırdım gibi sorular varsa gerçek sorular.
Hı hı.
Lütfen gerçek olsun.
Hı hı.
Ben bilim adamıyım. Lütfen bilimsel olsun sorular. Evet. Ne diyecektim? O soruları da bize gönderebilirsiniz.
Tamam. Üçüncü bölümde bu e, gelen anlaş, anlamadığınız, anlaşılmayan tarafların olduğu e, ve e, gerçek sorular varsa bunları üçüncü bölümde kaptanım e, cevaplamaya çalışacak. O zaman biz e, müsaadenizle e, ikinci aramızı verelim.
Verelim.
Üçüncü bölümde
Üçüncü bölümde. Bir de yarın iki gibi burada olacağız. Eğer bir aksilik olmazsa. Aksilik olabiliyor. Her zaman oluyor.
hı hı.
Bugün yedi beş geçe gelecektim. sekiz on geçe geldim. Olur böyle insanlık hali.
Evet kaptanım, sizin sağlığınız da önemli mutlaka.
<clears throat> Evet. Önce kendime bakıyorum.
Hı hı.
Bakın bunun adı ıhlamur.
<laughs> Afiyet şeker olsun.
Ya şilamur. Eğer ki aşk diyor. Yok bu ıhlamur bu. Aşkla ilgisi yok.
<laughs> Sevgideğer dostlar, üçüncü bölümde buluşalım. Sevgideğer dostlar, dünyada ilk kez duyduklarınız bu programda devam ediyor. ARZ'dan ARŞ'a programında devam ediyor. Bu arada kaptanım, e, dışarıya bahçeye hava almaya çıktığımda e, şunu yakaladım. Bebe Ruhi'yi yakaladım.
Ha seni bebe ruhi.
O <laughs> dinlemeye gelmiş herhalde.
Bu, bir de bu. Öyle mi? Hay Allah ya. Ben de diyorum bu bahçedeydi. Nereye gitti diyorum. Meğer buraya mı gelmiş? Hay Allah ya.
Yakaladık, onu da yakaladık.
Evet.
Ee, direkt ifşa edelim diye çıkardık onu da oraya, Bebe Ruhi'yi.
Evet. Bu, bunun adı bebe ruhi arkadaşlar.
Hı hı.
Ya da orman cini.
Evet.
Bunlar küçüktür.
Evet.
Bunların kırkı ellisini bizim bildiğimiz bir sofra bezine sığabiliyorlar.
Evet.
Fakat bunların yiyecekleri bizim pisliğimiz olduğu için, bizim tuvalete bıraktıklarımız olduğu için onların sofrasının üzerinden atlayarak veya basarak geçilmez.
Hı hı.
Öyle deniyor.
Evet.
Neden? Onların ekmeğine, nimetine basıyoruz. Halbuki biz başka bir şey basıyoruz.
Ya <laughs> öyle oluyor.
Yani neyse.
Evet.
Evet.
Ee, sevgideğer dostlar, e, bir önceki bölümde e, bir videodan bahsetmiştik. Bir ifritin hatta resmini göstermiştik. Arkadaşlar hazır mı o videomuz? Evet, hazırmış. O videoyu e, girelim. Gerçek bir e, video. Yine bu uzmanları tarafından incelenmiş gerçek bir video.
Evet tabii bunlar gerçek video. Bu resimler arka arkaya geliyor. Bakın kapı açıldı. Birazdan söyleyeceğim size. Kapı açılacak ve o çıkacak dışarıya. Şimdi gelsin. Şekil gelsin şimdi.
Evet.
Ard arda çekilen resimleri bir araya getirilmesine hareketli bir şey elde edilmiş.
Video elde edilmiş.
Evet, şimdi o gelecek. Biraz daha duralım. Hemen gelecek o.
Evet, video bitmiş ee, bu şekilde.
Bu kadar mı video?
Hı hı, evet.
Ya bir daha oynayamıyor değil mi?
Hı hı, tekrar baştan oynatalım arkadaşlar şekli, şeyi, videoyu.
Varsa eğer. Hı?
Evet, baştan oynatıyoruz.
Evet, bakın.
Evet. Fotoğrafların arka arkaya çekilmesi sonucu oynatılmış. Burada biraz yakın plan olarak gösteriyor.
Ve en son şu resimde kalıyor.
Evet.
O resimde kalıyor. Bu ifrit.
Evet.
Şimdi bana ifritleri soran bir okuyucu, dinleyici vardı.
Hı hı.
Bir de e, bir şey vardı. Şeytan katliam mı yaptı diye.
Evet, şeytan neredeyse tüm cinleri katlettiyse kalanlar hayatta kalmayı nasıl başardılar diye bir soru aldık.
Hmm, ama o zaman konuyu burada kesip başka yere gideceğiz. Girelim.
Hı hı.
Şimdi şeytan hikayesi anlatalım. Ee, şeytan şunu yaptı. Bütün cinler dünyaya sığmıyorken, işte üç buçuk katrilyon cin mesela sığmıyorken şeytan şunu yaptı. Neyi yaptı bakalım. Şeytanın bir silahı var, öldürücü bir silahı var elinde.
Evet.
Silah görünmeyen bir silah, vuran bir silah, cinleri yakan bir silah. Bu silahın adını size Vesvas-ı Hannas desem çok güleceksiniz ama ona da gelecek konu. Şeytanın önce mekanizmasına bakalım. Nasıl yaratıldı şeytan? İnsanlar, eştiremeyecek dedik ya, şeytanlar, ifritler, cinler, bu dört grup aynı mayadan yaratıldı. Bunlara can deniyor. C A N N. Can. Cinin çoğulu cinnedir, cinnettir. Ama can diye bir şey daha var, tanım var Kur'an'da. Cinler anlamına geliyor. İnsan da bunun tek neyle yazılanı? Can değil, hani cenin, iki tane ne var. Farkında mısınız? Cenin, cenin saklı demek karında. Cenin. Ama benim dediğim can, iki tane ne yok. Tek bir tane var.
Hı hı.
Bu bizim canlı olduğumuzu gösteriyor. Eğer cansız isek şöyle oluyor. Cinayet. Cani cinayet işledi. Yani bir cana kıydı. Bakın burada cin yok. Burada bizim alçaklığımız var.
Evet.
İnsan insan öldürmesi var. Bunlar mahsus ayırtıyorum ki şeysin. Cenin nedir? Ana rahminde saklı olandır. Gen nedir? İçimizdeki cin dokusu. Genlerimiz, hani genlerimize yazılmış bu işler falan dediğimiz zaman içimizdeki saklı dokudan, doku anlamına geliyor.
Evet. Hı hı. Evet, gizlenmiş, saklı olan, görünmeyen.
Bize evet. Peki cennet nedir? Bahçe. Ama cennet öyle değil işte. Cennet hem cennet demek hem de saklı bahçe demek. Görünmeyen bahçe demek. Cennet iki tane ne ile yazılıyor.
İşte bu şimdi şeyleri söyledikten sonra, bu işleri anlattıktan sonra gereksiz bilgiler bunlar biliyorsun.
E aslında gerekli bilgi.
Gerekli işte söylüyorum da yani dil bilimciler de baksınlar, etimologlar yani bunlara baksınlar, araştırsınlar.
<laughs> Evet.
Bizim mayamızda can, C A N N. Neden? Can eşittir enerji. Buradan madde nasıl çıktı biliyor musunuz? Hani E eşittir M C kare ya. E'den yani candan üç harf çıktı. C A N N'den C A N çıktı.
Can çıktı.
İşte bu biziz.
Evet.
Bu biziz. Peki can ne oldu? O duruyor. Onlar cin.
Hı hı.
Ne diyor? Cinleri de bir şeyle, dumansız zehirli yalın bir ateşten yarattık e, ve candan yarattık diyor onu.
Semum ateşten. Evet.
Şimdi buraya kadar anlaşıldı değil mi?
Rah- Rahman, Rahman o on beşte canlı da yalın e, dumansız bir ateşten yarattı diyor.
Anlatmama gerek var mı? Aynı şeyi anlatıyor.
Evet.
Aynı şey.
Evet.
Ee, demek ki böyle bir şey. Şimdi canla canlıyı anlattık. E eşittir M ayrılmış, ayrıştılar şimdi. Birinin adı can diye kaldı, cin tayfası. Bir tarafta biz beşer, insanlar olarak kaldık.
Evet.
Şimdi birazdan bu etimolojiyle ilgili bir sürü şey gelecek size.
Hı hı.
Görüntü gelecek. Onu da bir ara bunu izlerken durdurup dondurup tek tek okuyabilirsiniz.
Hı hı.
O şekilde geldi.
Evet.
Bakın orada gen can diye yazılı.
Hı hı. İsimler.
Ciniyon mesela. Ciniyon nedir? Aman çok lezzetli. Can, can fes bir şey. Can fes demek ciniyon.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra hepsini okuyamıyorum ama Genosit cana kıymak.
Cin, cinnet, cani, can.
Cennet. Bakın görüyor musunuz? Hepsi C A N N kelimesinden çıkmış bunların.
Evet. Ee, böylece etimoloji biliminin içerisinde gen, can e, kelimesi nasıl dillere ayrıştığını e, burada da görebiliyoruz.
Evet. Çok teşekkür ederim. Çok güzel hazırlanmış bu. Benim chatler içinde bütün söylediklerimi ayrıştırıp koymuşlar.
Evet.
Güzel olmuş.
Hepsi de var. Hepsi bir arada gösterilmiş.
Üç renk olmuş. Zaten onları çok seviyorum.
Hı hı.
Anında görüntü.
Evet, e, şeytanın elinde bir e, silah vardı.
Ona geleceğim.
E, hı hı.
Ee, şimdi cinler, de önce şeytan hikayesini anlatalım. Şeytan hikayesi babası ifrit, annesi cin olan bir yaratık. Biliyorsunuz ki insanlarda atla eşek çiftleşirse katır dişidir.
Değil mi? Katır dişidir.
Evet. Dişi üreyemez bir daha.
Üreyemez. Şeyde de öyle. Cinlerde de bunun tersi. İfritle cin birleşirse şeytan denen özel bir ırk çıkıyor. Bunlar erkek kılığında, erkek kılığında, sadece erkek kılığında oluyor. Ee, erkek ama erkek işlevi de yok.
Erkeklik.
Cinsiyetsiz duruyor sanki. Anlatacağım birazdan.
Hı hı.
Öyle bir yaratık, tek başına bir yaratık. Bu yaratık doğduğunda bir de silahla doğuyor. Onu anlatmıştım. Silahın adı vesvese. Peki o nedir? Bu içimizde bize şey kuruntu veren, vahim, vehim veren, evet vesvese anasının sahibi olan bir e, mekanizma.
Vesvasil Hannas ayet.
Bunun adı nötrinodur.
Neutrino.
Nötrino. Nötrinolar kainattı dümdüz geçerler. Hiçbir şey onları durdurmaz. Elektron, proton birbirlerini durduruyorlar veya şey foton, elektron kopartıyor, duruyorlar.
Evet.
Ama burada durma yok.
Devam ediyorlar.
Hayalet ya, tam hayalet.
Hı hı.
Mesela Güneş bize yüz elli milyon kilometre uzakta, yüz kırk dokuz milyon kilometre uzakta ve sekiz dakikada ışığı bize geliyor. sekiz dakika sonra nötrinolar ışıktan daha hızlı. Çünkü ışık gecikiyor. Bir çekim alanı buldu mu ışık düz gelmez. Şöyle bir çekim alanına girer. Bakın geldi.
Evet.
Gecikerek çıkıyor. Güzel bir şekil geldi.
Neutrino delip delip geçiyor.
Evet, çok güzel. Bu şekil de çok güzel. Nötrinolar çekimden etkilenmeyip düz geçiyorlar. Işık ise eğrilmek zorunda kalıyor. Işık gecikti bakın. Nötrino gecikmedi. Işık dünyanın arka yüzünü şey etmez. Aydınlatmaz.
Evet, bulamaz.
Bulamaz.
Geçemez çünkü.
Nötrino dünyanın güneşten çıktıktan sonra aydınlık yüzüne gelir, içini geçer. İçi zaten on iki bin kilometre. on iki bin kilometreyi geçer. Geceleyin, geceleyin arkadan çıkar gider.
Hmm. Karanlık tarafından dünyanın.
Evet. Andolsun geceye, ağaran güne ve leyle.
Hı hı. Evet. Evet.
Hatırladınız mı?
Evet, evet.
O gecenin şerrinden sabahın tanrısına sığınırım.
Evet. E, ayeti Nas suresi Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezi yuvesvisu fi sudurin nas, minel cinneti ven nas.
Ayetler ilahi sadırımıza, yani içimize şeytanın üflediği sadır nedir biliyor musunuz? Burada bir ciğerimiz var ya, iki tane ciğerimiz var. Bu ciğer her şey olur, kanser olur, bilmem ne olur, ölür gider. Ama biz ahirette nasıl şey alıyoruz nefes biliyor musunuz? Sadır.
Mesela Neşreh suresi vardı değil mi?
Hı hı.
Orada. Ne diyor?
Elem neşe.
Biz senin diyor şeyini genişletmedik.
Sadrını genişletmedik mi?
Ama orada, yukarıda.
Evet.
Sadrını genişlettik. Ya da onun tersi, biz onların sadırlarını bastırırız. Gökyüzünde çekilip iğne ipliğe dönmüş gibi olurlar falan diye ters de var.
Evet, tersi bir durumda e, söz konusu.
Evet, yani kötülerle iyilerin farkı burada da ortaya çıktı.
Farkı.